Bakın da benim Karaman Narlı dere Afgan köyümün haline hele bakın da kimsecikler kalmamış benim köyümde. Veren olmuş bile bile evleri bile yok olmuş da insan kalmamış benim Karaman Narlıdere köyünde, Afgan köyünde insan kalmamış o. Oy be, böyle mi olacaktık be? Biz böyle mi olacaktık da? Kardeş kardeşe <clears throat> böyle mi olacaktık da? Böyle ayrıldık be. Niye böyle olduk da anlamam ki. Herkes kendi derdinde, herkes kendi aleminde gidiyor da haberimiz yok. Bilmiyoruz be. Kimler vardı kimler geçti de bu koskoca dünyada hepsi birebir yalan oldu be. Yalanmış, yalanmış. Yalanmış da yalanmış da. Böyle, böyle oldu be. Halimiz böyle oldu be. Sokaklarım bomboş kalmış benim. Karaman Narlıdere köyümün sokakları bomboş kalmış yine. Baktım da eskileri kalmamış be. Eskileri kalmamış be. Eskileri çıkar da çıkaracaksın da bakacak da hiçbir şey kalmamış be. Mal sabı mülk sabı. Hani buranın insabı? Ey insanoğlu. Malda yalan, mülkte yalan işte. Gel de bir de sen oylan dedi. Oynanıp gidiyoruz be. Dünya malı değil mi? Dünya malını sel alır da. Bir kız güzel seversin de onu da el alır gider be. Hepsi yalanmış be. Yalanmış be. Yalanmış, her şey yalanmış. Akan gözlerimden damla damla yaşlar aktı da hepsi yalan oldu, yalan oldu be. Sevdalar be yalan olmuş be. Güzelim, yalanmış. Bugün yine kaldım köyümde de. Baktım sokaklar bomboş yine. Yine efkarlandım da. Tuttum, açtım da videoya başladım da. Yine aklıma sen geldin bir tane. Yalan, yalan. Her şey yalanmış be.